Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif ayını en güzel surette geçirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif ayı bize ne katmalıdır? Bu Ramazan-ı Şerif ayından ne öğrenmeliyiz? Kıymetli kardeşlerim, bununla alakalı birkaç kelime konuşmamız gerektiği düşüncesindeyim. Malumunuz Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde ibadetlerimize karşı daha bir hassasiyet sahibi oluyoruz. Yani yapmamız gerekenlere karşı ve yapmamamız gerekenlere karşı bizde daha farklı bir şuur söz konusu oluyor. Belki namazlar konusunda, Kuran tilaveti konusunda böyle ne kadar mübalağa yapabilirsek yapma arzusu içerisinde oluyoruz. Fakat bunun haricinde bu Ramazan-ı Şerif ayı bize ne katmalıdır? Bunu belki biraz konuşmak gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Yani bizler Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde bir takım ibadetlerle meşgul oluyoruz. Mesela Kuran tilavetiyle meşgul olabiliyoruz. İşte teravihlerimizi eda ediyoruz. Fakat Ramazan ayı bittikten sonra Ramazan ayı içerisinde icra etmiş olduğumuz güzellikler maalesef bizim hayatımızda kalmıyor. Bir adam sadece Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde Kuran okuyor. Ramazan ayı biter bitmez bir daha Kur'an-ı Kerim'in yüzünü efendim görmüyor. İşte bununla alakalı bu noktada Ramazan-ı Şerif ayı bizden ne istiyor? Sadece Ramazan-ı Şerif ayı Ramazan'da Kuran okumamızı mı istiyor? Veya sadece Ramazan'ın içerisinde mi işte 20 rekat nafile namaz kılmamızı istiyor? Bunu son derece önemli görmek gerekiyor. Yani bu soruyu ve bu soru üzerinden konuşmamız icap ediyor. Ramazan-ı Şerif ayı kardeşlerim unutmamamız gerekiyor. Ramazan-ı Şerif ayı başlı başına bir terbiye ayıdır. Bu Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde nefsimizin bitmek bilmeyen o efendim bir türlü dizginlenemeyen istek ve arzularını biraz dizginlemeye çalışırız. O isteklerin önüne set çekme gayreti içerisine gireriz. Bu Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde Allah bizden bir takım güzelliklerin meleke haline gelmesi ve bazı şeylerin tefekkür suretiyle idrakına, nimetin büyüklüğünün idrakına varmamızı istiyor. Mesela normal gündelik hayat içerisinde çok rahat bir şekilde suyumuzu içiyoruz, istediğimiz anda tüketiyoruz ve bizim için artık bu çok doğal, çok normal. Yani haşa Allah'ın bir nimeti değilmiş gibi Allah'a hamd etmekten bile içtinab edebiliyoruz. Halbuki bu çok büyük bir nimet. İşte bu Ramazan ayı içerisinde o imsak vaktinden akşam namazına kadar olan vakit içerisinde bir yudum suyun, Allah'ın bize ikram etmiş olduğu bu bir yudum suyun ne kadar kıymetli olduğunu anlıyoruz.
Bu bizde tefekkürle birlikte öyle bir hale geliyor ki Ramazan'dan çıktıktan sonra da sair nimetlere kavuştuğumuzda bunları tüketirken, efendim bunlara ulaştığımızda daha farklı, daha tefekkürlü, daha hamd üzere ne yapabiliyoruz? Bunları tüketebiliyoruz. Bu noktada Ramazan-ı Şerif ayı bize bambaşka bir efendim şuur ihsan ediyor, katmış oluyor. Onun haricinde mesela Ramazan ayı içerisinde namazlarımıza karşı daha bir hassasiyet sahibiyiz. Onun haricinde teravih namazı kılıyoruz. Normal teravih namazını 30 gün boyunca veya 25 gün boyunca diyelim kılmış bir kardeşimizi düşünelim. Bu kardeşimiz öyle bir hale gelmelidir ki Ramazan ayından çıktıktan sonra da o Ramazan'da kazanmış olduğu o namaz efendim kılabilme, namazlarına karşı o iştiyak, o aşk, o muhabbeti Ramazan ayından sonrasına da ne yapabilmesi lazım? Aktarabilmesi lazım. Yani her efendim yatsıdan sonra 20 rekat kılan bir kardeşimiz artık namaz onun için normalleşmeye başlamıştır ve Ramazan'ın haricinde de çok rahat bir şekilde namazlarını icra edebilecektir. Bu aslında Ramazan'ın işte aynı şekilde insana kattığı bir meleke olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde Ramazan içerisinde gıybet konusunda daha bir hassasiyet sahibiyiz. İşte bir gıybet meclisi oluşuyoruz, Allah muhafaza buyursun. Ne diyoruz? Aman orucuma efendim halel getirmek istemiyorum. İşte yalan konuşacak, Ramazan içerisindeyiz, yalan konuşmuyorum. Bir adam düşünün, 30 gün boyunca bu şekilde davranıyor. Yani tam gıybet edecek, oruçluyum ben diyor. Ne olur? Ben şu an gıybet etmek istemiyorum. Veya birisine zarar verecek, birisiyle kavga ediyor. Tam af buyurun yumruğu ona vuracakken oruçlu olduğu aklına geliyor ve Efendimizin hani o hadiste ifade ettiği şekil üzere ben oruçluyum, benden uzak dur diyor. 30 günü bu şekilde geçiren bir kardeşimiz 30 gün bittikten sonra, yani diğer aya geçtikten sonra bir dahaki Ramazan'a kadar emin olun bu hali devam ettirebilecektir. Yeter ki Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde bu Ramazan'ın eğitim ayı olduğunun idrakına varsın. Yeter ki bu noktada dikkatli davransın. Emin olun Ramazan ayı biter bitmez bir dahaki Ramazan'a kadar, belki ömür sonuna kadar aynen bu şekilde hassasiyet sahibi olmaya devam edecektir. Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bu Ramazan-ı Şerif ayında bu hassasiyetlere karşı son derece istekli olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.